Arkadaşlar, size bu videoda Lysimachia nummularia bitkisinden bahsetmek istiyorum. Yeni bitki paketi aldım. Bitki paketin içerisinde gördüm. İnternetten biraz araştırdım ve bilgilerimi sizlerle paylaşmak istedim. Ben hobi konusunda bilgilerimi paylaşmak istiyorum. Kanalı da bu yüzden açtım. Akvaryum Doktoru kanalını özellikle abone olmanızı istiyorum. Yeni videoyu açan arkadaşlar için videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Baştan sona videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi bitkili akvaryumun faydalarından şöyle bir bahsedelim. Sonra Lysimachia nummularia yani sarı kız bitkisinden kısaca bahsetmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi bitkili akvaryumların en güzel özelliği bir, balıklara çok güzel faydası oluyor. Mesela siz bir bitkili yani ormanlık bir alana gittiğinizde yeşillik gördüğünüzde psikolojik olarak rahatlıyorsunuz. Hoşunuza gidiyor. Balıkların da hoşuna gidiyor. Özellikle tetra türleri, işte canlı doğuranlar, gurami ve benim burada saymadığım bir sürü balık türü için gerekli bir canlı diyelim bitki. Zaten canlı bunlar. Ve canlı doğuran yavrular için güzel bir saklanma alanı oluşturuyor. Bir faydası da nitrat ve fosfatı gübre niyetine kullanarak balıkların nitrat ve fosfattan kötü etkilenmesini engelliyor. Karides akvaryumuna da yakışıyor. Bitkilerle uyumlu balık türleriyle de yakışıyor. Kanalımda bakım basit bitkilerle ilgili video var. Aydınlatma ile ilgili de video var. Bu gübre, aydınlatma, taban malzemesi hep birbiriyle ilişkili konular. Neyse, lafı fazla uzatmadan şimdi Lysimachia nummularia yani sarı kız bitkisinden bahsetmeye çalışayım. Öncelikle buradaki bitkiyi göstereyim. Tabii ben şuraya diktim ama ısıcının altında olduğu için ışığa doğru yönelecek bu arkadaş. O yüzden şöyle bakın, sağa doğru kavis yapmış. Lysimachia nummularia'nın bir sürü varyetesi var. Lysimachia nummularia aurea, yaprakları altın sarısı renginde güzel bir görünüm olan varyetesi. Ana vatanı Avrupa, 15 ile 25 santigrat derece sıcaklarda yaşıyor. Arka plan bitkisi olarak güzel bir bitki. Boyu uzayabiliyor. Tabi akvaryum büyüklüğüne göre boyu değişiyor. 6 ile 8 pH iyidir. Yani yumuşak, sert sularda yaşar. Bu bitkide aydınlatma çok önemli. Burada Anubias yok ama Anubias bitkisi mesela düşük ışık seviyor. Ama Lysimachia nummularia bitkisi orta ve yüksek şiddette ışık istiyor. Düşük ışıkta bakmayın. Ben bu hatayı yaptım. Bazı bitkiler maalesef zamanla küçülüyor, çürüyüp gidiyor. O yüzden Lysimachia nummularia bitkisi için full spektrum aydınlatma gerekiyor. Akvaryumumuzda aydınlatma ona göre sistemini kurmanız gerekiyor. Gene kanalımda aydınlatma ile ilgili video var. Şimdi Lysimachia nummularia'nın faydası canlı doğuran yavrular için saklanma alanı oluşturuyor. Dediğim gibi zararlı metabolitleri gübre niyetine kullanıyor ve bakımı kolay bir bitki. Gruplar halinde arka plana diktiğinizde hoş bir görünüm oluşturuyor. Şimdi diğer akvaryumdaki Lysimachia nummularia bitkisini sizlere göstereyim.
Tabi burada Malawi cikletlerinde olmaz. Yani bitki yiyen türlerle olmaz. Onu da belirteyim. Çünkü ben denemeler yaptım. Malawi cikletlerde bir gün, en fazla 2 gün dayandı. Öyle söyleyeyim. Bakın burada Lysimachia nummularia şurada. Anubias bitkisinin arka kısmında, Hindistan cevizinin arkasına düşüyor. Şu Hygrophila bitkisinin yanında arkadaşlar. Ben de tabi bunun sayısı azdı. Bir iki tane verdiğim için arkadaşa bu bitkiden kaç tane verdim hatırlamıyorum. Diğer bitkilerden de verdim çünkü. Hobide böyle hediyeleşmek güzel oluyor. O da bitkili akvaryumda Lysimachia nummularia bitkisi dikti. Arkadaşıma daha önce limon bitkisi vermiştim. Bu bitki işte dedim 15 ile 25 santigrat derece sıcaklıkta uygun. Yani ortalama 22-24'te bakabilirsiniz. Bir de şöyle bir durum oluyor. Yazın sıcaklık yükseldiği zaman mesela Aydın 31-32 dereceyi gördü su sıcaklığından bahsediyorum. Ve bitkilerin çoğu maalesef eridi gitti. O yüzden serinletici fan kullanmanızı öneriyorum. Serinletici fanla ilgili gene video kanalımda var. Hep kanalımdan bahsediyorum, işte video var diyorum ama bayağı bir video oldu. Akvaryum konusunda böyle bir arşiv yapmaya çalışıyorum. Videolarımı izlerseniz sevinirim. Karbondioksit olursa çok güzel olur. Bu Lysimachia nummularia bitkisi için. Tabii gübre de kullanın. Ben bakım basit bitkiler için, yani düşük gereksinimli bitkiler için de gübre kullanıyorum. Güzel bir taban malzemesi, aydınlatma ve gübre kullandığınız zaman bu bitkiden güzel sonuç alırsınız ve görsel olarak da göze çok güzel hitap etmekte. Ben internette resimlerini gördüm, hoşuma gitti. İnşallah burada tutacaktır arkadaşlar. Benim Lysimachia nummularia yani sarı kız bitkisi hakkında anlatmak istediklerim bu kadar. Balıklarınıza ve canlarınıza iyi bakın. Sağlıklı ve keyifli hobiler diliyorum. Görüşmek üzere.